Bir sosyal başlığa geçelim. Senin Niğde skandalı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Engelsiz Yaşam Bakım Rehabilitasyon Merkezi'nde kalan çocuklarla ilgili yaşananları sen yazında anlattın. Hatta o yazının altında devamında anlatacağım diyorsun.
Yarına yazacağım. Evet.
Devamını anlatacağım mı şimdi?
Yarına yazacağım onu.
Yoksa öyle mi?
Evet.
Peki biraz anlatır mısın bize? Ne yaşanıyor?
Şimdi evvela şunu söyleyeyim.
Ne oluyor orada?
İzmir Güzelbahçe Belediye Başkanı Mustafa Günay'ın oğlu Onur çok genç yaşta kalp krizinden hayatını kaybetmiş. Allah rahmet eylesin.
Evet, gördüm. Allah rahmet eylesin.
Allah mekanını cennet eylesin. Mustafa Başkan'a da başsağlığı diliyorum. Şimdi aslında ben tabii bu Niğde Engelsiz Bakım Rehabilitasyon Merkezi'ndeki kuşkulu ölümü geçen ay yazmıştım. Ama o kadar zorlandım ki bilgi almak için. Gizlilik kararı konmuştu. Sıkı sıkıya bilgi sızdırmamak için önlem almışlardı. Sonra ben 9 yaşında adını bilmediğim bir çocuk burada hayatını kaybetmiş. Eziyet gördüğünü duydum diye yazdım. Parça parça bilgiler aktı. En son işte burada 14 kadın bakıcının tutuklandığını da öğrenmiştim. Ben o zaman fark ettim olayın aslında çok büyük bir skandal olduğunu. O zaman fark etmiştim. Nihayet geçen hafta iddianamemiz çıktı. 103 sayfa bir iddianame hazırlamışlar. Burası Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı Niğde Engelsiz Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi ve burada 7 ile 13 yaş arasında çocuklar kalıyor. Böyle evler evler halinde yapmışlar. Burada Burada çok çocuk var yani.
Kaç çocuk var takriben?
Ama dosyada mağdur olarak tespit edilen bir Mustafa Çelik var, 9 yaşında. O hayatını kaybetti.
O hayatını kaybeden. Hı hı.
Ve onun 15 arkadaşı var. Tamamına yakın engelli bunların bu arada. Yani 7-13 yaşında ve tamamına yakın engelli. Bir de yetişkin mağdur bir kadın var. Dosyada 14'ü tutuklu, 26 kadın bakıcı var. Maalesef bu kadın bakıcılardan bazıları da kendileri de işitme kaybı olan bakıcılar. Orada ne oluyor? Şimdi önce Mustafa'nın hikayesini anlatayım. Mustafa hem epilepsi hastası hem de engelli. Mustafa'nın ölümünün epilepsiden kaynaklandığı yönde bir adli rapor var. Ama o ölünce geriye dönük olarak kameralara el koymuşlar ve yurdun 101, 102, 110, 111, 112 gibi odalarında ve mutfağında ve salonundaki kamera sistemlerini almışlar. Geriye dönük taramışlar. 3-4 ay süreyle geriye dönük taradıklarında bakıcıların evlerin hemen her yerinde çocuklara şiddet uyguladığı tespit ediliyor ve kameralara bu yansıyor. Mesela yani Aralarında Mustafa'nın da olduğu çocuklara bir kere dövüyorlar. Merdiven altı diye bir yer var. Kameranın çekmediği bir yer. Kızdıkları çocukları buraya koyuyorlar ve burada dövüyorlar. Fakat şunu anlayamamışlar. Kamera görmüyor ama kamera sesleri kaydediyor. Ve tokat sesleri, ağlama sesleri, çığlık sesleri geliyor buradan. Kabus gibi bir şey yani. Çocukları, kadınlar, kadın bakıcı kızdıkları çocukları buraya kapatıyorlar. Burada sinkaflı küfürlerle dövüyorlar. Yani ağza alınmayacak küfürlerle dövüyorlar ve çocuklar daha sonra kapı açıldığında ya yüzü gözü yaralı vaziyette ya ağlayarak ya hıçkırarak evin değişik yerlerine kaçıyorlar. Dövüyorlar. Bazı çocuklar tabii engelli olduğu için bezleniyor ve sürünüyorlar. Onları yakalarından tutup böyle elbiselerinden tutup sürükleyerek taşıyorlar. Ondan sonra itip kakıyorlar. Ayaklarıyla itiyorlar. Kaldırıp yatağa atıyorlar, kaldırıp kanepeye atıyorlar.
Sen tarih tarih anlatmışsın mesela.
Evet, evet.
101 numaralı ev 13 Temmuz. ŞB adlı bakıcı Çelik'i kucağında getirerek sert şekilde yere vuruyor.
Evet.
Ayaklarından sürükleyerek salondan çıkarıyor.
Evet.
Yine 13 Temmuz'da bakıcılar yemek yedikten sonra kalanını çöpe döküyorlar.
Mutfakta da şöyle şeyler oluyor.
Çelik'e yemek vermiyorlar. Mustafa ölen çocuğa.
Evet. Ölen çocuğa şöyle, bunların hepsini o çocuk yaşıyor bu arada. Yani o ve tüm arkadaşlarına yapıyorlar bunları maalesef. Mesela mutfakta kamera koymuşlar ve mutfakta şunlar oluyor. Bu çocukların önünden yemek yani çorba kaselerini alıyorlar, ellerinden alıyorlar. Bunları tokatlıyorlar, gönderiyorlar, kaseleri çöpe döküyorlar. Çorbaları çöpe döküyorlar. Yemeklerin fotoğrafını çekip kalanını çöpe döküyorlar. Çocuklar yemek istiyor, ya yemek vermiyorlar ya yemek, mesela çocuk engelli yemek yiyemiyor, zorlanıyor falan, tokat atıyorlar. Çocukların bazıları mesela bir tane o Mustafa mesela sürekli hareketsiz vaziyette buzdolabının önünde yatmış, yerden kaldırmıyorlar, ayaklarıyla itiyorlar. Ondan sonra Mustafa yemek tutamıyor, eli yani devriliyor mesela, ayağıyla toparlıyor, kafasına vuruyorlar, tokat atıyorlar, kaşıkla vuruyorlar. Ondan sonra Mustafa 22 Temmuz günü kapının arkasında mesela bir gün mutfakta 26 dakika boyunca yatıyor ve kaldırmıyorlar. Mustafa 22 Temmuz günü 16, 30, 55 sularında odasının kapısının arkasında yığılıyor. 4 saat boyunca yani odaya giriyorlar, temizliyorlar, Mustafa ayaklarıyla itiyorlar. Ondan sonra 4 saat sonra öldüğünü fark ediyorlar. Aynı evin içinde. Ve bu Mustafa'nın ölümüyle ortaya çıkıyor. Eğer Mustafa ölmeseydi bu da aylarca devam edecek.
Devam edecekti.
Mustafa ölünce birdenbire tabii oraya geliyorlar. Bakıyorlar ki durum vahim. Hemen profesyonel bakıcılar, hemen temizlikçiler, hemen kadroyu değiştiriyorlar. Asıl burada Aile Bakanlığı'nın sorumluluğu çok vahim ve Bakan Hanım'ın orada oturmaması gerekir gerçekten de. Şimdi
Yani neden? Yani Aile Bakanlığı bunu
Kadınların, ben yarına kadınların savunmalarını yazdım. Ve orası daha da vahim. Yani kadın mesela kaşıkla çocuğun kafasına vuruyor, oyun oynuyorduk diyor. Bundan sonra çocuğu ayağıyla dürtmüş, gıdıklıyordum diyor. Akıl almaz savunmalar. Ama yani böyle insanı yani
Yeni Doğan skandalının bir şeyi,
görüntülerde dövdüğü görülüyor. Mesela merdiven altına soktuğu tokat seslerinin geldiği görülüyor. Efendim ellerimi birbirine vurdum ses çıkardım diyor bir tanesi. Diğeri terliğini fırlatmış. Diyor ki biz şakalaşıyorduk. Terlik oynamacı oynuyorduk. Terlik bilmem ne oynuyorduk falan. Yani bir an dedim ki mesela küfür etmiş. Ondan sonra küfürünü kabul eden var. Evet ettim diyor, stresli hanıma denk geldi diyor. İnanamadım dedim ya, bunlar yıllardır çocuk bakıyorlar.
kaç çocuk kim bilir bunların elinde.
Tabii yıllardır çocuk bakıyorlar bunlar ve bunlara engelli çocuklar teslim edilmiş. O kadar vahim ki durum. Yarın savunmalar, yani yaptıkları savunmalar okuduğunuzda siz de edeceksiniz. Yani insan böyle nefes alamaz hale geliyor. Bunların hepsi bir de bazıları bunun okulunu okumuş, bazıları lisesini okumuş. Bu haliyle gelmişler ve çocuklara şiddet uygulu görüntülerde şiddet, çocukları dövdükleri, hırpaladıkları, itip kalktıkları, sinkaflı küfürler ettikleri görüldüğü halde alay edercesine onları aslında onlarla oyun oynadıklarını efendime söyleyeyim. Ya mesela biri çocuğu böyle sırtından tutmuş, sürüyerek götürüyor. Diyor ki eti morarmasın diye orasından tutuyorum. Ya belli yani, sen çocuğa eziyet ediyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra çocukların dövmediklerini, çocuklarla oynadıkları ve çocukların bundan memnun olduklarını söylüyor. Yani bir tane çocuk mesela engelli, bunların tamam bir kısmı zihinsel engelli, bir kısmı otistik yani çocukların. Çocuk mesela terliğini fırlatıyor. Çocuğu tokatlıyor. Bunun üzerine kadın, çocuk dedim 7 yaşında, 8 yaşında yani ha, 9 yaşında. Diyorlar ki sen niye bunu yaptın? Bana şerefsiz dedi diyor. Ya desene oğlum, yani dememiştir. Çocuk 7 yaşında çocuk. Bir de anne diyorlar bu kadınlara. Yani oradaki jargon gereği anne. Yani ya o kadar sinirlerim bozuluyor ki yazamıyorum da çünkü durup mesela tuvalete sokmuş kadını. Çocuk tuvalette. Diyor ki çık oradan çabuk şerefsiz diye bağırıyor çocuğa. Hakaret ediyor. P ile başlayan bir hakaret. Çocuğa hakaret küfür ediyor. Çocuk anne çıkabilir miyim diyor. Anne diyor ona. Hakaret ediyor. Çocuk böyle yakalanmamak için, dayak yememek için kaçarak kaçarak gidiyor. Kadın bunun peşinden koşarak gidiyor. Çocuğu dövecek. Perdeleri kapatıyor çünkü kamera var arkasında. Ve bu sorulduğunda ondan sonra kovalamacı oynuyor diyor. Akıl olur gibi değil yani. Bunu nasıl yaparsınız siz? Buna nasıl müsaade edersiniz? Yani orası rehabilitasyon merkezi diye işkence yuvası kurmuşlar orada.
Bu kadınlar kendilerine devletin teslim ettiği tamamına yakın engelli çocuklara her türlü şiddet uygulamışlar. Kardeş yani çocukların ev odalarının üzerlerine kilitleyip gitmişler. Yani mahkeme gibi böyle hücre gibi. Yani Barış yattı. Hücre gibi. Akşam 19'da kilitliyorlar, sabah 7'de açıyorlar. İnanılır gibi değil. Bunlar insan ya. Bunlar insan. Mesela bir tanesi, bir baktım, bakacaktım yaşına bakmadım. Muhtemelen 10 yaşında. Çocuğu bezlenmiş tabii. Çocuk sürünüyor yani. Yürüyemiyor çocuk. Ya çocuğu ensesinden tutup sürüyorlar. Yatağın içine atıyorlar. Hasbinallah. Yani insan bu manzarayı yani ya bir korku, tekrar eden bir korku sahnesi gibi tekrar edip duruyor.
Bir gibi.
Peki son durum ne yargı işte?
Son durum şu Barış. Şimdi 14 kadın tutuklu var. 26 toplam sanık var. Dava daha yeni açıldı. 4 ayrı suçtan açtılar davayı. Kötü muamele, basit yaralama, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve eziyet. Ya burada aslında eziyet olmaması gerekir. Çünkü eziyet yanlış. Eziyet sivilin sivile yaptığı kötü muameledir. Burada açılması gereken işkencedir.
Evet.
Çünkü bunlar kamu görevi yapıyorlar.
Buradan çıkarlar bu arada şu suçlamalarını.
Tabii. Tabii çıkarlar.
Topladığında daha fazla çıkarlar.
Çıkarlar. Aslında bir şey söyleyeyim. Yani bunlar yani o sırada davada gizli karar, soruşturma gizli karar aldılar. Sızınca dışarıya alas pandras bunlar tutuklamak zorunda kaldılar. Bu arada yurdun da şeyini değiştirmişler. Çalışan yapısını değiştirmişler. Sayısını arttırmışlar. Kadınlar
Yani Aile Bakanlığı bunun farkına varmış.
farkına varmış ne demek ya? Yani bu ciddi, çok büyük bir skandal bu. Çünkü yarın dosya açıldığında kamera görüntüleri çıkacak. O zaman göreceğiz biz.
Ne oldu?
Çocuklarla oynamak neymiş? Çocuklar efendim göreceksiniz. O görüntüler elbette elime gelecek benim. O görüntüler geldiğinde o bakan orada oturabilecek mi göreceğiz yani. Bu iş ben anlamadım.
Oturabilecek yani.
Yani insan kalkar bir açıklama yapar. Ben Aile Bakanlığı'nın danışmanını arıyorum. Beyefendi yardımcı oluyor sağ olsun. Ya iddianame isterim kendilerine vermeye yanaşmıyorlar. Bilgi istiyorum, kısıtlı bilgiler veriyorlar. Mesela en son öğrendim ki bu İzmir olayında, yani bu 5 kardeşin yandığı Allah rahmet eylesin olayda Aile Bakanlığı sosyoloğunu açığa almış. Ya soruyorum doğru mu? Cevap veremeyiz diyor. Neyini cevap veremiyorsunuz ya bunun? Neyini cevap veremiyorsunuz?
Açığa aldı desen dezenformasyon bilmem nesi diyecekler.
Ne yani?
<laughs> Almadı desen başka bir şey diyecekler.
Böyle bir saçmalık duymadım yani. Ya Aile Bakanlığı bakana tapulanmış mı yani? Onun mülkü mü orası? Onun mülkü mü? Yani yapamıyorsan git. Ben yapıyor muyum? Ben o sorumluluğu alıyor muyum? Sen niye alıyorsun? Yapamıyorsan git kardeşim. Aile Bakanı. Ya bu nasıl olur? Niğde'nin orta yerinde en az 15 çocuk ve bunların tamamı engelli. Bir tane çocuk ölmüş 9 yaşında ve bu çocuğun öldüğü gün 4 saat halı kapının arkasında yatmış. Ya çocuk ölmüş. Kapıyı açıyorlar. Kadınlar, iki kadın odayı süpürecek. Ayaklarıyla atıyorlar çocuğu kenara.
Ya çocuk 4 ayın sonunda fark ediliyor.
Saatlerce beklemiş orada yani.
Olay fark edildiğinde ilk tepkilerini biliyor musun? Kamera var, dikkat edin diyorlar. Ya Allah'tan da mı korkmuyorsunuz ya? Ya inanamıyorum. Kamera olmasa demek ki neler olacak ha?
Kameradan korkuyorum.
Ve perdelerle kamerayı kapatıyorlar. Efendime söyleyeyim. Çocuklara merdiven altı diye bir şey kurmuşlar. Böyle falaka odası gibi bir oda. Çocuklar derhal oraya git diyorlar. Oraya çocuk girdiği anda kaç defa, yani kameralar ses kaydettiği için bağırış, çağırış, tokat sesleri, küfür sesleri, ya sinkaflı küfürler. Yani mesela bir kadın var, baktım, onun hakkında eylemlere baktım. 6-7 tane küfür var. Yani çocukların analarına, babalarına, ailelerine, şahıslarına, aralarında bu arada sadece erkek çocuklar, kız çocukları da var. Onlara da eziyet etmişler. Yani böylesi bir hadise. Ben yarın devamını yazacağım. Takip de edeceğim.
Yazacaksın.
Bu arada maalesef Niğde şehrimizde bu dışarı sızmasın diye kamu görevlileri ellerinden gideni yapıyorlar. Allah'tan korkmaz adamlar. Bu çocuklar eziyet görmesin diye gösterdikleri gayreti mesele dışarı sızmasın diye gösterdiler. Ya kimse rahatsız olmayacak mı? Bu Niğde'nin belediye başkanı, Niğde'nin valisi, Niğde'nin emniyet müdürü ne güne duruyorlar orada?
İsmail, bu bir daha başka bir yerde yaşanmasın diye ibretlik bir örneğe dönüştürülmezse yaşanır. Belki yaşanıyordur, tekrar da ediyordur. Onun için sen azıcık vicdanın, insanlığın varsa, yani bu manzara karşısında birazcık sızlayan bir yerin varsa, bilakis bunu kamuoyuna mal etmen lazım.
Tabii.
Herkes görecek, bilecek. Bunu görmeyen, duymayan kalmayacak. Bunun sorumluları da karşılığını görecekler. Ki yanına kalmadığı bilinsin.
Görecekler tabii, evet.
Bir daha kimse böyle bir şeyi aklından geçiremesin, cesaret edemesin, eli varamasın, dili varamasın.
Bak ne yapmışlar bir şey. Bak bir o hadise daha aktarayım. Şimdi bu çocuğu bu merdiven altı dediği yere alıyorlar. Çocuğun adı da Çınar diye bir çocuk yani. Çocuğu dövüyorlar orada. Dövüyorlar. Çocuk çünkü ağlayarak çıkıyor. Görüntülerde yazıyor. Ve sonra burası yaralanıyor. Buraya krem sürüyorlar. Sonra çocuk bahçede oynarken düşmüş gibi tutanak düzenliyorlar. İki tane hasta bakıcı, bakıcı. Ve çocuğa da bunu ezberletiyorlar. Çocuk hasta ya, engelli. Sen bahçede düştün değil mi diyorlar. O da bahçede düştüm diyor. Çocuğu dövmüş ahlaksızlar. Görüntüsü var. Ve sorguda bu ona sorulduğunda ondan sonra şiddetle inkar ediyor. En son ses kayıtları okunduğunda işte idareye biz bunu öyle bilmesin diye yazdık diyor. Yani açıkça yani işkence, çocuklara yapılan işkence ve kötü muamelenin görüntüsü ve ses kaydı var. Ve maalesef şimdi valilik, ben dün yazınca valilik açıklama yaptı. Niğde Valiliği.
Niğde Vali sanki görevini yerine getirmiş gibi. Bizzat valiyi kastetmiyorum. Yani vali belki yeni gelmiş olabilir, ona bir şey demiyorum da. Bilemedim yani ne zaman geldi. Sanki görevini yapmış gibi biz o kadarını açığa aldık, bu kadarını içeri attık diye yazmış, Allah yazmış. Ya ne görevini yaptın sen kardeş? 22 Temmuz'da bu çocuk ölmeseydi hiçbirinizin ruhu duymayacaktı. Bu çocuk ölerek durumu duyurdu ya. Bu çocuk öldü ve size olan biteni ilan etmiş oldu. Ölümüyle başkalarını kurtardı yani. Bu çocuk ölüyor, epilepsi diyorlar. Kardeş, epilepsiden adli tıp raporunda öyle diyor. Peki gördüğü kötü muamele ne o zaman? Mutfakta gördüğü itip kalkma ne? Salonda yediği dayak ne o zaman? Ya kadın mesaisi bitmiş çıkıyor. Bu Mustafa denen çocuk salonda oturuyor. Tekme atıp gidiyor Allahsız kadın ya. Ya sen bu çocuğa niye tekme atıyorsun sen ya? Bir de ne diyor? Uyarmak istedim diyor. Seni bir uyarırlar. Yani şimdi böyle bir şey olur mu? Kardeşim bu hiç mi müfettiş göndermediniz buraya siz? Vali hiç mi burayı denetlemedi? En hassas olunan yer. Senin işin ne gücün ne senin vali? Niğde zaten ne kadar yer? Avuç kadar yer kardeşim orası. Ne ki yani? 22 Temmuz'a kadar bu çocuk ölüyor. Ondan sonra kardeşim bunlar çocuk ölünce ya bir müfettiş atayalım diyorlar. Gidiyorlar, polis Allah'tan kameraya el koyuyor. El koyunca duruma uyanıyorlar. Ekibi, önce kadınları
Yani o kadar pervasızlar ki zaten kameralardan da bir şey çıkacağını düşünmüyorlar yani.
ya bakıyorlar, polis aklına geliyor. Sonra açığa alıyorlar bunları. Savcı geliyor, tutukluyor bir kısmını. Bu arada sonra ne oluyor? O ana kadar alınmamış önlemler hepsi alınmaya başlanıyor. Bakıcılar geliyor. Ya ilaçları, şimdi şeyler de şüpheli kadınlar da diyorlar ki biz ne yapalım? Ankara'ya vardık. Bizi her işi koşturuyorlardı. Biz aslında bakıcıyız. Temizliği de bize yaptırıyorlar. İlacı da bize veriyorlar. Bak bak olaya bak. Çocukların ilaçlarını aslında hemşirelere vermesi gerekirken bakıcı veriyor. O da işte böyle veriyor. Döverek veriyor, söverek veriyor. Ve tüm bunlar oluyor. Valinin haberi yok. Efendime söyleyeyim. Umurunda değil valinin. Ondan sonra olay olmuş bitmiş. Kamuoyu duyulmuş. Valilik ben görevimi yaptım diye açıklama yapıyor. Orada hiyerarşik olarak, sistematik olarak hepsi kusurlu, hepsi suçlu. Sadece polisin el koyduğu kameralarla sınırlı bir zaman dilimindeki işkence, kötü muameleyi biliyoruz. Ondan evvelini bilmiyoruz. Bu kadınların bazıları var ki 90 yılından bu yana bu sektörde çalışıyorlar. Allah bilir kimlere ne eziyetler ettiler.
Neler yaptılar.
O kameraların oraya konma mantığı böyle bir durumla karşılaşıldığında, bir ölüm olduğunda bunun sebebi görülsün, oradan bakılabilsin diye değil sadece.
Ya da rutin denetim.
Asıl rutin denetim için bu oraya denetime gidildiğinde orada neler yaşandığını izleyebilsin diye konuyor.
Tabii, tabii. Bunu izlesin diye. Tabii. Tabii.
O kameraların yarayacağı iş Allah'tan korumuş da onun çok daha önce zaten rutin denetimlerde o kameraların, o kamera
Allah'tan da konmuş.
Yani müfettişin ilk yapacağı iş bir yere gittiğinde ona bakmak.
görüntülerinin incelenmesi, oradaki sıra dışılığın fark edilmesi, gayri insani muamelenin fark edilmesi, buna müdahale edilmesi gerekirdi zaten.
Tabii.
Hadi o yapılmamış. Şimdi ne diye üstünü örtüyorsun, saklıyorsun? Nesini saklayacaksın? Bunlar bedelini ödeyecekler. Ne yaptıklarını da herkes görecek, bilecek. Ha bir daha bunu yapan, yapmayı aklından geçiren bu bedeli öder kardeşim. Bu millete mal olacak. Herkes bunu kafasına sokacak. Bunu başka türlü nasıl yapabilirsin? Yani her yerde gözün yok. Her yerde kulağın yok. Yani o çığlıkları, feryatları, tokat seslerini, küfür kıyameti falan duyma görme şansın yok. O kötü muameleyi görme şansın yok.
Ama Akif Bey,
Ancak böyle bir olayda bunu ibretlik örneğe çevirerek o şeyi sağlayabilirsin.
İbretlik örneğe çevirmenin başka bir fırsatı daha var. Yeni Doğan skandalı. Onlar da işte 3 tane hemşire, 5 tane doktor, 2 tane ambulans görevlisi üzerinden dönüyor. Yani onun üstüne kimse gitmiyor. Üst tarafta kim sorumlu, kim değil buna bakan yok.
Mevcut Sağlık Bakanı, şu anki Sağlık Bakanı'nın güya denetime gönderdim dediği kişiler sizi yukarıda soruşturuyorlar, <laughs> haberiniz olsun diye haber vermeye gidiyor.
Evet.
Yani mevcut Sağlık Bakanı ya işin yani haberi varsa ya işin ortağı, haberi yoksa aslında hiçbir denetim yapmamış olayın üzerinde. Bunu sorgulamıyoruz. 3 kişinin peşine düşüyoruz.
Ben çıkardım ortaya, öyle söylemişti. Yani gizledik dönemin bakanından da.
Ama burada yayınladık tapelerini.
Evet.
Denetlemeye gönderdiği kişiler sonradan aralarında denetleme gittikten sonra beni kenara çağırdı. Gel şurada, özür dilerim, sigara sağlığa zararlıdır, sigara içelim diye beni kenara çağırdı. Sizin hakkınızda soruşturma var. Böyle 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 diye. Onlar denetlemeye gitmemiş ki, haber vermeye gitmiş.
Tabii tabii haber veriyor. Başınıza bunlar gelecek diye.
Yani tekrar söylüyorum, Sağlık Bakanı haberdarsa bu işin, bu organizasyonun sanığı olması lazım. Değilse denetlemesini yapmamış bir kişi olarak, sorumluluk sahibi olarak sorumluluğunu eksik yaptığı için sorgulanması lazım. Çok basit bir şey var. Ama ben şuna inanamıyorum arkadaşlar. Benim vicdanımın kaldırmadığı, ben çok cezaevine de girdim, bir sürü kötü şey de gördüm hayatta. Ama vicdanımın kaldırmadığı şey, çocuğa yapılan eziyete dayanamıyorum ben yani. Dayanamıyorum onu görünce. Sokakta bir yerde dayanamıyorum. Ama bu noktaya nasıl geldik ya? Yani herkes, Milli Eğitim Bakanı da, Aile Bakanı da, öbür Cumhurbaşkanı da 100 yıl önce anlatmayı çok seviyorlar. Ne? Camiler bilmem ne olmuş ya. Oturun kendi döneminize bir bakın ya.
Ağır olmuş.
Ya ben bu dönemde neler gördük arkadaşlar. Ben yeni doğan bebeklerin 3 kuruş için, 8 bin lira için, 8 bin lira için bebek öldürür müsünüz ya?
Akıl almaz bir şey ya. Akıl almaz bir şey. Hay devamı geldi işte dün yine kayda geçsin de yaptılar. 18 bin tane olmaması gereken göz ameliyatı var ya bir hastanede sadece.
Evet. Yani devleti seven göya, milleti seven ya, devleti soymak için mi seviyorsun sen? Devlete tecavüz etmek için mi seviyorsun? Devleti hırsızlık yapmak için mi seviyorsun?
Bu mu senin devlet mi? Sorsan buradan bakacaklar. Ya bu da görülmemesi mümkün değil arkadaşlar. Ya yapay zeka dediniz. Yapay zeka koyun bakanın yerine. Yani bakan bildiğim kadarıyla herhalde okuma yazma biliyordur.
Yabancı dil de biliyor ya.
Yabancı dil biliyordur. 2 ile 2'yi toplayabiliyordur.
Oradan geldi zaten ya, oradan geldi.
Doktorsa 2 ile 2'yi toplayabiliyor. Ya bakanı kaldırın orada, yapay zekayı koyun. Ya bir hastanede bir günde bilmem kaç bin tane göz ameliyatı yapılmamıştır der yapay zeka. Çünkü şu kadar da olsa zekası varsa herkes bunu
Burada bir sıkıntı var der.
Ya mevcut Sağlık Bakanı diyorsun.
söyler.
Ben Aile Bakanı anladım. Ya ha.
Hayır yani şunu demek istiyorum. Neler gördük arkadaşlar?
Tabii tabii.
Ya çocukların sen yazdın Erzurum'da tecavüz ediliyor.
Ya burada Barış.
Öbür tarafta bilmem ne, burada bilmem ne.
Oradaki sorumlu müftü yardımcısını Ankara müftüsü yaptılar ya.
Evet.
Ya o Erzurum'da çocukların yurtta tecavüze uğradığı yerde. Ya şimdi burada da bakıcı kadınlara dava açmışlar. Bu yurdun sorumlusu kim kardeş? Bu yurdun müdürü yok mu? Müdür yardımcısı yok mu? Buranın idaresinden, denetiminden sorumlu kimse yok mu? Valilikte buradan sorumlu tutan vali yardımcısı yok mu? Bunlar hiçbiri soruşturulmayacak mı yani?
Ya hata yapanın bedelini ödemediği sistemde kontrol sağlanamaz.
Mesela.
Orada o, yani bunun başka yolu yok. Eğer yırtabiliyorsa, yanına kalıyorsa ya da 3-5 senin söylediğin 3-5 günah keçisiyle geçiştiriliyorsa, 3-5 günah keçisinin üstüne yıkılarak eğer geçiştiriliyorsa o zaman önü alınamaz bunların.
Geçişiyle.
Tabii.
Ya bilelim o zaman şu an, el an, şu an bir yerde bir çocuk kötü muamele görüyor bir bakım evinde, şu an bir hastanede
Yoğun bakımda birisi aynı şeyi görüyor.
yoğun bakımda birisi fatura şişirmeye kurban gidiyor, fatura şişirmeye kurban gidiyor.
Ya da bir huzur evinde bir yaşlı görüyor.
Bir yerde birisi devletin işte SGK'yı değil de başka bir kurumunu dolandırıyor. Bunların hepsi oluyordur. Bunları öne, hepsine her an yetişmek, denetlemek mümkün olmadığından ancak bedelini yakaladığında yakaladığına en ağır bedeli ödeterek o kontrolü sağlayabilirsin. Korku vererek sağlayabilirsin. Bunun başka yolu yok ama eğer bu olmuyorsa, bu yapanın yanına kalıyorsa ya da asıl failler sorumlular değil de işte bir yakalanma halinde 3-5 kurban seçilip onlar sadece bedel ödeyerek eğer işin içinden çıkılıyorsa o zaman geçmiş olsun.
Hayır, bunlar bir de münferit örnekler olması gerekiyor. Artık sıradanlaşmış.
Evet. Çünkü ya Kürşat, şöyle bir sorun var yani ben atıyorum böyle istismar örgütleri, işte Adnan Oktar örgütü, suç örgütü, orada bir sürü 30 yıl kalmış, 20 yıl kalmış.
Çoğunluk böyle olmuş.
İsmail. Adnan Oktar örgütüne getirdi gene mevzuyu.
Hayır. Evet. Ama şunun için söyleyeceğim. Bu insanlar
Latife yapıyorum. Bizim aramızda yayın dışı bir latife olmuştu da onun için.
bizim bakış açımızda bakıyorum bunlar nasıl buradan kalmış insanlar diye. Çünkü Hani nasıl yapılabilir dediğiniz hareketler, insan bunu nasıl kabul edebilir denilen şeyler sistem haline dönüşüyor. Yani oraya dışarıdan gelen biri bunu görüyor yani.
Evet, onu kastettim ben de işte. Tabii.
Yani bu düşünün, bir İsmail'in anlattığı haberde eve girdiniz. 9 tane bakıcı çocuğa eziyet ediyorsa 10. gelen de bunun sistem olduğunu görüp yapmaya başlıyor.
Tabii. Aynen.
Yani burada bunu görmemiz lazım. Yani mesele 3 kişinin 5 kişinin hikayesi, sistemin artık yeni doğan sistemi var.
Evet.
Artık eziyet sistemi var, işkence sistemi var. Ve ona giren de onu devam ettiriyor.
Peki.
Ya keşke, öyle bitireyim. Keşke dindar nesil, bilmem ne nesil projesi yerine ahlaklı nesil, vicdanlı nesil, insancıl nesil.
Ahlaklı nesil değil mi? Ama işte ahlak dine bağlanınca öyle olmuyor. Yani dinsiz olan ahlaksız oluyormuş gibi bir algı yaratılınca farklı bir boyuta geçiyor toplum maalesef. Son bir cümle size vereyim isterseniz, kapatıyorum.
Bu meseleyle ilgili benim çok basitçe söyleyebileceğim şey şu. Demokrasilerde şeffaflık yoksa bir, hesap verilmiyorsa, kimse yaptığı işten dolayı bedel ödenmiyorsa hiçbir meseleyi geçici dönemler dışında ortadan kaldıramazsınız.
Kaldıramazsınız.
Çok bence bu en basit hali bu.
Evet.
Bu memlekette şu anda tarihin en yüksek enflasyonlarından biri yaşanıyor. Buna sebep olan Merkez Bankası halihazırda BDDK Başkanı.
Duruyor. Peki.
Bu kadar basit.
Çok çok teşekkür ederim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Danışmanı Serkan Özcan, iktisatçı aynı zamanda. Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Akif Beki, İsmail Saymaz ve Barış Terkoğlu, size de teşekkürler. Editörüm Erdal, yönetmenimiz Eren, diğer editörüm Ayşegül, stüdyodaki emekçi kardeşlerim, hepinize teşekkürler. Pazartesi günü yeni programda görüşmek üzere. İyi geceler.